Bahçeli'nin açıklaması ilginç çünkü böyle durumlarda son anda bir açıklama yapıyor ve gündemi belirliyor. Sadece gündemi değil, önümüzdeki günlerde olacak şeylere dair de ipucu veriyor. Şimdi ne dedi bu açıklamasında? Uzun bir açıklama ama önemli cümle şu: Türkiye'nin ağırlaşan belediyeler başta olmak üzere pek alana yayılan ve yoğunlaşan hukuki davalardan süratle kurtulması, sonuçta adaletin eksiksiz tecellisi sağlanmalıdır. Bunu ben desem bir önemi yok ama Devlet Bahçeli söyleyince elbette önemli. Çünkü bir defa belediyeler başta vurgusu acaba kayyumlara dair bir adım mı hazırlanıyor iktidar cephesinde sorusunu akla getiriyor. Çünkü hep söylüyoruz, bir süreç var, adım adım ilerliyor süreç. İşte Bahçeli'nin başlattığı bu süreçte silahların teslim edilmesi, örgütün lağvedilmesi, mecliste komisyon kurulması, arkasından kısmi bir af getirilmesi konuşuluyordu. İyi de kayyum atanmış belediyeler ne olacak deniyordu ki Bahçeli'nin bu açıklaması şimdi adalet buralarda sağlanmalıdır. Üstelik hukuki davalardan süratle kurtulması lafı da birçok sürüncemede tutulan davaya ilişkin bize bir adım atılabileceğine dair ipucu veriyor. Cümlenin devamında diyor ki Bahçeli, yargıyı saran mesnetsiz tartışma ve sürtüşmelerin kesin kes sonlandırılması gerekir diyor. Ve burada demokrasi ve hukuk güvenliği bakımından bu davaların bir an önce tamamlanması önceliğimiz olmalıdır diyor. Demokrasi vurgusunu pek yapmadığını biliyoruz Bahçeli'nin. Burada demokrasiden bahsetmesi de ayrıca bir sürpriz. Sürecin bir yeni adımı hazırlanıyor diye okuyorum ben Erk, ne dersin?
Ya çok enteresan bir açıklama tabii. İnsanın aklına şunu getiriyor. Devlet Bahçeli barışseverlikten sonra demokrasiye de bir yatay geçiş mi yaptı? Çok enteresan olur elbette. Fakat burada Erdoğan bu açıklamaya ne diyecek? Ya da Erdoğan'ın bu açıklamaya vereceği tepkiler, vereceği ağızlarla ya da belki de o da somut adımlardan bahsedecektim. Nasıl olacak? Bunlara bakmak gerekiyor. Ama Türkiye gerçekten de enteresan bir, yine Devlet Bahçeli'nin açıklamasından sonra enteresan bir noktada. Peki nasıl olacak şimdi? Erdoğan'ın karşısında çok önemli ve siyaseten bileğini bükemediği bir rakip var. Daha doğrusu rakipler var. Erdoğan siyasetini uzun dönemdir bunun üzerinden kurdu. Selahattin Demirtaş'tan işte Ümit Özdağ ve Ekrem İmamoğlu'na kadar karşısında kimi görmek istemiyorsa onları başka bir yerde, Silivri'de konumlandırdı, Edirne'de konumlandırdı. Şimdi bu noktada tabii bu işler nasıl olacak? Hani bu çark nasıl dönecek sorusunu da sormak gerekiyor. Ben de senin kadar enteresan ve bir taraftan da ciddi buluyorum meseleyi.
Evet, bazı iktidar kalemleri yavaş yavaş, yani sürecin pek de iyi gitmediğine dair mırıldanmaya başladılar. Cem Küçük bunlardan biri. Televizyon programında yani Karadeniz'de halkın hiç de gidişattan hoşnut olmadığını, sürecin işlemediğini, tabanın tam ikna edilemediğini dikkate çeken bir konuşma yaptı. Aynı şekilde ya işte terör bitmişti, niye şimdi biz bu işe girdik diyenlerin olduğundan söz ediliyor vesaire. Yani dolayısıyla sanki taban ikna edilmeden tavanda bir işler yapılıyor havası var ve sanki Bahçeli aldı götürüyor ama Erdoğan'ın o bir Türk, bir Arap, bir Kürt meselesinden beri çok da bir çıkışını duymadık bu konularda. Yani Erdoğan gene bir sessizliğe büründü sürece dair. Arada genel laflar ediyor ama asıl somut gidişata dair adımları belirleyen Bahçeli, çok net bir şekilde Bahçeli ve bir kez daha bu açıklamasıyla öncelik almış görünüyor.